İlk evimize baktık sevgili. Ne düşünüyorsun?
Beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Benim şu an
<laughs>
iki artı üç artı ya da ona sığmaz.
Çok da soğuk. Ya aslında ama çok iyi insanlardı.
Yok.
Onları üzdüm diye üzüldüm bir an, biliyor musun?
Çok çabuk kandırırlar.
Ama
Allah'tan yanında benim gibi bizim.
<laughs> ama iyi insanlardı gerçekten.
Tabii benim onlara konuşsam ben onu ben onu bin yedi yüz elli bile tutardım.
Ben öyle hissettim ama sen? Evet gerçekten verirlerdi biliyor musun? Ama evin çok işi var. Yani mutfağı falan kötü.
Rahat otuz bin masraf var.
Aynen, yerler böyle e, eski tahta parkelerden. Bir de birinci kat.
Ve zamanda oraya hırsız girmeye çalışmış.
<laughs> Ben bunu duyduktan sonra tabii.
Camları şey yapmışlar. Camları kilit yapmışlar.
<laughs> Evin camları bile açılmıyor.
Cuma kilit takmışlar.
Timofe'deki işler. Evet, o yüzden
Bence onların oturmama sebebi de olan.
olabilir biliyor musun? Kadın dedi ya zaten ben korktum diye. Neyse hayırlısı bakalım.
Aynen.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ege maçı tadındayız bu arada. <laughs>
Neyse ben orayı birazdan çekerim. Şimdi sıralama yapacağız.
Şimdi Starbucks'ta kahvemizi içmemiz lazım.
Starbucks'ta kahveyle bunun sıralamasını yapmalıyız.
Beğendiğimiz evler vardı ama satılmış maalesef, kiralanmış.
İlk ev. Değil mi sevgili?
İlk bina. Al.
Ev bakmadaki ikinci günümüz. <laughs>
Heyecandan çok güzel. Ben sana diyorum burası Rusya, Soçi.
Çok soğuk hava. İlk günümüzün değerlendirmesini yapmadık sevgili.
Yani bu ilk gün
Bir tanesini beğendik ama
şeker su
biraz tereddütlerimiz var. <laughs> Şimdi de babamın bize bulduğu bir yere gidiyoruz. Uy. El salla sevgili. İleride çocuklarımıza izletiriz.
Buradan kızıma saygılar.
Her şey sizin rahatınız için.
otuz üç yaşında çektiklerim baba.
<laughs> Sevgili. Uf.
Ya da emeklilik zamanım gelmiş benim. Bir ev hüsranı daha.
Ev bakmadaki ikinci günümüzün yorumunu yapar mısın?
Her zamanki gibi gene Starbucks.
Kritik yapmak için Starbucks. Ev güzeldi aslında. Sevgili aslında temiz evdi.
Duvar, duvarları görüyor musun?
Kırmızı kırmızı salon duvarları vardı.
Kan parlıyor.
<laughs>
Oraya ışıklar.
Bir şey söyleyeceğim, bir de televizyon yerini gördün mü?
Hmm.
Salona giriyorsun ya, sağdaki duvardaydı. Biz oraya televizyon koysak, koltukları aşağı koysak ben oradan televizyonu göremem.
Beş doğru. Bak hiç onu düşünmedim ben.
Ya televizyon yerini oraya koymuşlar. Ben oradan televizyonu göremem ki aşağıdan.
Doğru. Bench. Şey bench.
Orası şey çünkü masa konsol yeri.
Ben ne diyorduk lan?
Yukarı konsol konsol.
Bench mi neydi o? Konsol ha.
Konsol oraya koysak
Hep aklım bench bilgisayar.
ben televizyonu bile göremezdim. Perşembe günü ev bakmadaki üçüncü günümüz olacak. Şu an beğendiğimiz sadece aklımızda bir tane var. Bu evin fiyatını söylemek ister misin?
iki yedi yüz elli dedi, iki buçuk. Ben iki lira veriyorum.
Evlenecek olanlara tavsiyen var mı?
Çok güzel bir şey. Hayatın kadını bulunca bunlar basit şeyler.
Ya. Evet, zor ama güzel değil mi sevgili?
Evet.
Mesela bazen şey oluyor. Niye kimse şey yapmıyor, birileri yardım etmiyor, sizin için sizinle uğraşmıyor diyor. Ama o zaman böyle olmazdı bence, değil mi?
Hmm.
Değil mi? Kendimiz uğraştığımız için bence daha güzel bir şeyler. Sence? Sevgili. Hadi benim bir tane öp de kapatayım. Vay, ışık buradaymış. Bir tane öpücük ver. Sevgili.
Ne? Erkek adamlar.
Sevgili. Ev bakmadaki ikinci günden bay bay. Ev bakmadaki üçüncü günümüz.
Konum belirt aşkım.
Etmeskut'ta
İstasyon Mahallesi iki bin üç yüz yirmi dördüncü Cadde.
Aynen. Bu, burayı resimlerden çok beğendik. Bakalım içi nasıl. İnşallah tutulmamıştır. Bir de çok soğuk.
Aracım dedik, araba market mi?
Ha, hala sevgili.
Ha? Öyle mi güzelmiş bu.
İstersen aile sağlığına kesme bak.
Sevgili belki tutarız değil mi?
Evet inşallah.
Sen ne hissediyorsun?
Ben burayı bilmiyorum. Çok beğendiydik zaten.
Buraya ısındık ya resimden, dur bakalım. Ay Allah hayırlısını versin.
Amin.
Nasip nasip değil mi sevgili?
Tabii sevgilim ben.
Ev, ev güzel olup içinde huzur olmayanlar var. Kötü de olsa, iyi de olsa
Değil mi? Yanlış yere gidiyor.
güzel olsun.
Sevgilim yanlış.
O zaman ev bakmadan sonra belki de ilerideki evimizin kapısının önündeyiz. Burası çok güzel. Önü çok açık. Tam altında market var. Yan tarafında kargo var. Evin önünden otobüs geçiyor. Hastaneye çok yakın. Sevgili burayı sevdi.
Evet.
Ben de sevdim ama daha içini görmedik bakalım. Bize nasip olursa seveceğiz. Burası Etimesgut'ta bir yer. Ev bulmak o kadar zor ki. Yani şu an iki bin beş yüz çok normalleşen bir fiyat olmuş yani Ankara için, ben onu anladım. Hatta iki bin beş yüz bence ucuz artık. üç bin, üç bin beş yüz kiralar. Ve hiçbirinin böyle içinde oturulabilir yanı yok yani. Annemlere bir tık uzak ama ulaşımımız kolay olacak en azından onlara da. Hem işe hem onlara, bize. Hayır.
Sevgili nasıl hissediyorsun kendini?
Biz, biz galiba evimizi tuttuk.
Evet. Ve çok güzel yani. İçi filan. Tam istediğim.
Cumartesi günü gösteririz belki.
Sevginin gözyaşları tutamadı.
<laughs>
<laughs> İlk evi onun çünkü.
Evet.
O heyecan yaşanmıyor.
Evimizin önünden otobüs geçiyor, evimize gider.
Çevir.
Çeviremiyorum kamerayı sevgili.
Aha şurası işte.
Evet, karınca marketimiz.
Tamam.
Yusuf.
Çok yakın.
Evet. Bakalım peki saate bak kaç dakika sürecek annemlere gitmemiz.
Beş geçiyor.
Beş geçiyor. Biz ev, evimizi buradan tutacağız galiba.
Hı?
Ya o kadar da var ya perişan halde çekiyoruz ki videoları.
<laughs>
Silsem şöyle biraz.
Asıl düğün sandım bunu. <laughs> Sırayla koyarsın.
Neyi? Hayır, bunu, bunları slayta koymayacağım.
<laughs>
Bunları belgesel yapacağım. Evlenme belgeseli yapacağım sevgili. Olur mu?
Yani burada güzellik salonu varmış mesela.
Ne var?
Güzellik salonu.
Sevgili buradan hastanede çok yakın.
İşte buradan bak sen diyorsun ya nasıl geçeceğiz?
Hmm. Ha, bak şimdi bak. Şimdi bir de buradan şeye gitmesine bakalım. Aşağı yola nasıl ineceğiz?
Aynen.
Cumartesi günü evimizin içinde videoyu çekelim sevgili.
Aynen.
Sonra yavaş yavaş taşınırız. Sevgili çok heyecanlı ama değil mi?
Bir tane büyük böyle araç falan şey olursa ya da ne bileyim eniştem Ankara'dan geldikçe şeyde eşi kolileriz getiririz mesela.
Aynen. Şeylerde. Hem çok güzel bir şey hem çok duygusal değil mi?
Aynen. Seni arar.
Ha?
Tamam. İyi hak ekmekte arar. <laughs> Ben hak ekmek Ha dudu, bak dudu baklava var.
Pazar günleri halk ekmeğe gidersin. Baklava severiz.
Basket market.
Düşer.
Düşer, düşer, düşer ağlanır.
Ela ela e. Biz bugün, bugün günlerden ne sevgili? yirmi iki Ocak mı?
yirmi, yirmi üç mü?
yirmi iki galiba.
yirmi iki Ocak.
yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki. Aa, yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki. Biz evimizi tuttuk. <laughs> Annemler de beğendi. Biraz üzüldüler ama olsun, beğendiler. Sonuç olarak kara bakın her yer kar. Şimdi sevgiliyle yemek yiyeceğiz. Sonra bir de arkadaşlarımızla buluşacağız. Değil mi sevgili?
Evet.
Melikeler bizi bekliyor. Oy. Sevgili ilk defa tipimiz düzgünken video çekiyoruz biliyor musun? Evimizi tuttuk, evimizi tuttuk. Biz bugün evimizi tuttuk. Sevgili nasıl uzadın o kadar? Dün tıraş olmadın değil mi? Ben bir biliyorum. Hadi bay bay.
Ha.